Ben Nevzat Atalay, e, heykeltıraşlık, sanatçılık e, kimliğimin dışında aynı zamanda üniversitede öğretim üyesiyim. Kocaeli Üniversitesi Heykel Bölümü Başkanlığı'nı da yürütmekteyim bu arada. E, bu sergi yaklaşık on on iki yıllık süreç içerisinde ürettiğim çalışmalardan bir sentez, bir seçkiyi ifade etmektedir. E, belli bir e, teması, belirgin bir teması olmamakla birlikte e, biçimsel e, ve içeriksel anlamda bir e, çizgiyi takip etmekte çalışmalar. E, malzeme ağırlıklı olarak bronz, bu sergideki malzemeler ağırlıklı olarak bronz ama için, e, içinde ahşap, pişmiş toprak ve polyester olan çalışmalar da var. Bir periyodun e, ürünleri ama e, şu anda tezgahta te- devam eden, bu tarza yakın ve bu tarzdan biraz uzaklaşan çalışmalar da devam etmekte. Daha sonra bunları da e, sergilerle kamuoyuna paylaşacağım. E, bunun dışında e, tema olarak belirgin bir teması olmamakla birlikte ağırlıklı olarak e, gücün, iktidarın geçiciliği, faniliği üzerine e, kurgulanmış bir altyapısı var işlerin. E, onun içinde birazcık mistisizmin, e, tasavvufun güce, iktidara e, olan söylemleri referans alınmıştır. Onun için bazı e, çalışmalarda mistisizmin izlerini görebiliriz. Miskinler bir, Miskinler iki e, heykellerinde örnek olarak verebilirim. Bunun dışında e, gücün ve iktidarın sembollerini kullanmaya çalıştım. Heykellerin üzerinde bunları görmek mümkün. Ama bazı heykeller var ki bir saltanat kayığı formunda, bir mekik formunda. E, aslında orada da güç, güç ve iktidarı temsil eden e, referanslar var, izler var. E, ama biçimsel etkileri beni daha fazla enterese ediyor. Onun için heykel biçimlemesi, heykel e, modlajı e, daha ağırlıklı, sentezci bir yaklaşım var işlerde, çalışmalarda. Bu benim tarzımla da alakalı bir şey. Ee, daha ölçülü, biçili, e, aldığım eğitimle de, akademik eğitimle de biraz e, ilgili olduğunu düşünüyorum. Çalışmalar genel olarak bu konsept içerisinde anlatabilirim. Sanatın e, karanlığı aydınlatacak en önemli ışıklardan biri olduğuna inanırım toplumda. E, bir de sanat yaşamın enerjisini içine, e, içeren bir dinamiktir. Onun için de toplumsal yaşama Umut aşılayabilen, enerji, yaşam enerjisi verebilen etkisi vardır. Onun için de sanat hep var olmalı, üretilmeli, çoğaltılmalıdır. Ben de bu özellikle bu dönemde daha da buna ihtiyaç duyulduğunu, daha da fazla e, sanat ürünlerine e, kamuya açılması gerektiğine inanıyorum. E, bu bağlamda da bir katkısı olması e, düşüncesiyle böyle bir sergiyi açtım. Özellikle heykel sergileri çok kolay açılabilen e, sergiler değil. Çünkü hayata geçirmesi çok zor olan, e, çeşitli sorunları barındıran, e, gerek ekonomik, gerek sosyolojik bağlamda. Bir de Türkiye koşulları içerisinde heykelin e, itibar, yeterince itibar görmemesi de eklenince aslında bu benim için negatif bir durum değil. Tam tersi e, bunun üzerine giderek, daha da çoğaltarak, e, daha fazla heykel üreterek e, bunu e, aşabileceğimizi, kendimizi daha iyi anlatabileceğimizi, fark ettirebileceğimizi düşünüyorum. Onun için de e, arkadaşlarımızla da bu sohbetleri yaptığımızda herkes ne iş yapıyorsa en iyisini ve en çoğunu yapıp e, kamuya açmalı, kamuyla paylaşmalı, e, susmamalıyız, sinmemeliyiz, içimize kapanmamalıyız.